Tanıştığın kişiyi etkileyebilmen için 3 öneride bulunacağım. Öncelikle kendinden emin olmalısın. Kendine güvenen insan karşısındakini de güvende hissettirir. İkinci olarak biraz gizemli olmalısın. Gizem dediğim aslında merak uyandırmak. Yani kendini olduğun gibi anlatmamalısın. Karşındaki soru sordukça merakını gidermeli, zaman içerisinde seni çözmeli. Bir yerlerde her zaman sanki seni tam tanımıyormuş gibi his uyandırmalısın. Keşfedecek bir şeylerin olduğunu düşünmek, karşıdakinin ilgisinin yüksek kalmasını sağlar. Etkili bir iletişim becerisine sahip olmalısın. Kendini dinletebilecek yeterlilikte olmalı, aynı zamanda iyi de bir dinleyici olabilmelisin. Karşındakini dinliyorken ona olumlu dönüt vermelisin. Göz temasında bulunmalısın. Ancak çok fazla bulunursan da karşı taraf rahatsız olabilir. Ayarını kaçırmamalısın. O konuşurken sözünü kesmemeli, onaylamalarını başını sallayarak yapmalısın. Etkili konuşmanın yollarını bilmelisin. Karşındaki seni dinliyorken sohbetten sıkılmamalı, bunun yanında uzun sessizliklere zamanını boş harcamamalısın. Ve tabii böyle bir sohbet için genel kültürünü geliştirmen gerekir. Bu da özel hayatında çeşitli aktiviteler deneyimleyerek, okuyarak ve sosyal ortamlarda bulunarak edinebileceğin bir yetenektir. İnsanları etkileyebilen bir karakter olmak kolay bir şey değildir. Bunun için çalışmalı ve çabalamalısın.